Değerli izleyenler, yaz sezonu açılır açılmaz pek çok kişi Ege ve Akdeniz sahillerine akın etti. Peki bikini görüntüleriyle hangi ünlü kadınlar yaza damga vurdu?
Magazin dünyasının ünlü isimleri tatil sezonunu açtı. Ekranların güzelleri bikinili görüntülenmekten kaçamadı.
It's a Saturday night and I'm feeling alright.
Ege ve Akdeniz'e akın eden hangi ünlü güzeller kusursuz fizikleriyle göz kamaştırdı? Nejat İşler'le birlikte kamera karşısına geçtiği İkimizin Yerine filminin çekimleri biter bitmez soluğu Marmaris'te alan Serenay Sarıkaya kusursuz fiziğiyle bikininin en yakıştığı isimlerden biri.
Bir bilet aldım oh mis, sezonu açtım oh mis. Denize karşı şöyle bir nefes aldım oh mis.
Turuncu üstüne kahverengi desenli üçgen bikinisiyle objektiflere takılan ünlü oyuncu ters ışığın bahane olduğunu ters ışıkta bile muhteşem görünen vücuduyla kanıtladı.
Why you looking like that? I'm burning like fire. I wanna be higher. Just let me know.
Hangi köşeyi dönseniz ünlü bir isme rastladığınız Bodrum'a gidelim şimdi de. Ulan İstanbul dizisindeki rolüyle şöhret basamaklarını çıkmaya başlayan Melisa Aslı Pamuk da kameralardan kaçamayanlardan.
Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak, sıcak.
Her zaman hem kendine hem güzelliğine güvenen ve bu güveninde çok da haklı olan Hülya Avşar da bu sene Bodrum'da tatildeydi. Siyah üçgen bikinisi ve elinde hasır şapkasıyla objektiflere böyle poz verdi Hülya Avşar.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya.
İşte tercihini siyah üçgen bikiniden yana kullanan bir ünlü isim daha. Usta oyuncu Nilgün Belgün bu sene bikini sezonunu biraz geç açtı. Açar açmaz da deniz kenarında işte böyle görüntülendi.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi.
Anne olmak için gün sayan ünlü şarkıcı Gülşen bu sene bikinili görüntülenmemek için çok çaba sarf etti. Hatta plaj partilerinde sahneye çıkarken bile hep uzun kaftanlar giydi. Ama geçtiğimiz günlerde Bodrum'da eşi Ozan Çolakoğlu'yla güneşlenirken fosforlu bikinisiyle Magazin 8 kameralarına böyle takıldı.
Gel bizim oralara, ortalık karışsın. Kötü niyet yok, maksat ayağım alışsın.
Haftalarca Bodrum'da tatil yapan ama bırakın bikinili halini gündüz bile görüntülenemeyen ünlü şarkıcı Sıla da sonunda deniz kenarına indi. Bu arada Sıla cesur bikinisiyle ve bu senenin modası vücut zinciriyle çok şık, çok güzel görünüyordu.
Cümle aleminden, gönül işlerinden, mevzu açma hüzünden, hüzünlüyüz
İki çocuk annesi olmasına rağmen düzgün fiziğinden hiçbir şey kaybetmeyen ünlü manken Çağla Şikel, Bodrum'da bikinisiyle salındıkça güzelliğiyle gözleri şaşı etti desek yeri.
Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile ara sıra laf anlar.
Poyraz Karayel'in aşıkları İlker Kaleli ve Burçin Terzioğlu'nun Marmaris'teki tekne tatilinde çekildi bu kareler. Burçin Terzioğlu straplez bikinisiyle en sade haliyle görüntülendi. Sıfır makyajla bile çok güzeldi.
Ve her şeye tepki diye dünyaya gelmişsin.
Ve bu sene bikinisi en çok konuşulan isim Seren Serengil. 24 kilo verip tığ gibi inceldikten sonra bu sene ilk kez renkli bikinileriyle Bodrum'da görüldü Seren Serengil. Hem çok şık hem çok zarifti. Üstelik kendi bikinili görüntülerini Instagram'da kendi yayınlayarak fiziğine güvendiğini de belli etti. Ebru Şallı'nın iyi bir ressam çizmiş gibi duran kusursuz fiziğini bilmeyen yok. Zaten kendisinin kameralardan kaçma huyu da yok. Bu sene bikini sezonunu en erken açanlardandı Ebru Şallı.
I'm feeling good. Follow me. Live your life. Fun is free.
İşte bikinili bir güzel daha. Başına bağladığı bandanası, askılarını indirdiği mavi desenli bikinisiyle iskelenin kenarında deniz kızı gibi oturuyor. Müjde Uzman bu sene ilk kez bikiniyle görüntülendi. Uzun bacakları ve incecik beliyle oyunculukta olduğu gibi güzellikte de iddialıydı.
I know you want me, dear. Tonight I'm only
Tescilli güzel Hande Subaşı ve ikoncan Eda Taşpınar her sene olduğu gibi bu senede güneş açar açmaz soluğu deniz kıyısında aldı. Her ikisi de kusursuz fiziklerine güvendiklerinden iddialı bikiniler seçmişlerdi.
I know you want me, dear. Tonight I'm only yours. You must be patient now. Let me put my sexy
Uzun süredir ortalarda görünmeyen ünlü şarkıcı Aşkın Nur Yengi, Rafet El Roman'la birlikte söylediği Peşindeyim şarkısının klibinden bu yana ilk kez bu sene bikiniyle görüntülendi.
Ben bu ömrü feda ettim, ya seversin ya seversin.
Kızı Nazlı'yla birlikte tatilde olan ünlü şarkıcı bu senenin modası olan farklı desenlerden oluşan bir bikini tercih etmişti. Üçgen bikinisinin üstü geometrik desenli, altı taşlanmış gri rengiydi.
Olmamış mı, doymamış mı, öfken hiç durulmamış mı? Gittiğin yerde kimseler avutmamış mı?
Fahriye Evcen kuşkusuz bu sene plajların en şık ünlü isimlerinden biriydi. Fahriye Evcen giydiği bikiniyle tam bir moda tutkunu olduğunu da belli etti. Ünlü oyuncu bu senenin modası çok renkli, asimetrik bir bikini tercih etmişti.
Alt kısmı tamamen, üst kısmınınsa sadece arkası bebek pembesi olan bikininin ön kısmı siyah kalın şeritlerle bölünmüş ve sarıyla mavinin uyumu vurgulanmıştı. Kuplu bikini Fahriye Evcen'in ince fiziğine çok yakışmıştı.
Aşk buyurmuş gelmiş yani, iki günlük dünya fani.
36 yaşında ve bir çocuk annesi olmasına rağmen Ivana Sert plajda da iddiasını konuşturdu.
Baddest girl in town.
Gri renkli, bralet kesimli bikinisi hem çok şık hem çok moda. Bikinisinin alt kısmı ise yandan bağcıklı ve iddialı bir seçimdi.